Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kânet lekümüd dârul ahiretu indallahi halisaten min dunin nâsi fetemennevül mevte in kuntum sâdıkîne. Ve le yetemennevnehu ebeden bima kaddemet eydihim vallahu velimun bizzalimin. Ve letecidennehum ahrasan nâsi alâ hâyeh ve minellezine eşrakû yeveddu ehaduhum lev yuammeru elfe sene ve ma huve bimuzahzihi minel azabi ey yuammer vallahu basirun bima ya'melun. Kul men kana aduven li Cibrile fe innehu nezelehu ala kalbike biiznillahi musaddikan liman beyne yedeyhi ve hude ve büşra lil müminine ve men kana aduven lillahi ve melaiketihi ve rusulihi ve Cibrile ve Mikale fe innallaha aduvun lil kafirin ve lekad enzelna ileykim ve lekad enzelna ileyke ayatin beyinat ve ma yekfuru biha ilel fasikun. Eve kullema ahedu ahden nebezehu ferikun minhum bel ekseruhum la yu'minun. Ve lemma cahum resulun min indillahi musaddikun lima me'ahum nebeze ferikun minellezine utul kitabe kitaballahi ve ra'e zuhurihim keennehum la ya'lemun. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Bakara suresinin doksan dört ve yüz birinci ayetleri arasında şunları buyurmaktadır. Resulüm onlara de ki eğer ahiret yurdu cennet sizin dediğiniz gibi Allah katında diğer insanlara değil de sadece size mahsus ise ve doğru olduğunu düşünüyor iseniz haydi ölümü temenni edin. Oysa onlar kendilerinin işledikleri günahlar yüzünden asla bunu bile dilemeyecekler. Allah zalimleri hakkıyla bilendir. Andolsun ki onları Yahudileri bu dünya hayatına karşı insanların en düşkünü olarak bulursun. Hatta müşriklerden bile düşkündürler. Onların her biri bin yıl yaşamayı isterler. Oysa bunca süre yaşatılması onu azaptan uzaklaştıracak değildir. Allah onların yapmakta oldukları şeyleri eksiksiz görendir. Resulüm de ki kim Cebrail'e düşman ise bilsin ki hem senden evvelki kitapları aslen tasdik edici hem de müminler için yol gösterici ve müjdeci olarak Kur'an'ı Allah'ın izniyle senin kalbine o Cebrail indirmiştir. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e, Mikail'e düşman olup kafir olursa Allah da kafirlerin düşmanıdır. Andolsun ki biz sana apaçık her şeyi bildiren ayetleri indirdik. Onları fasıklardan başkası inkar etmez. Her ne zaman sağlam bir anlaşma yapmışlarsa yine içlerinden bir kısmı onu bozup atmadılar mı? Zaten onların çoğu inanmazlar. Allah tarafından onlara yanlarında olan kitabın aslını tasdik eden bir Resul gelince o kitap verilenlerden bir kısmı Allah'ın kitabını sanki bilmiyormuş gibi arkalarını atıp sırt çevirmişlerdir. Amin.